Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun bir süreden sonra ilk defa e, hatta bayağı uzun süre oldu. Bayağı bayağı hatta E S oynayacağız. Şimdi bana soracaksınız lan niye E S? Çünkü arkadaşlar e, E S bayağı bir iki üç aydan yani iki üç aydan beri oynamıyorum, tamam mı? O yüzden dedim oynayayım birader, ne olacak falan dedim. Yani hiçbir şey olmaz. Şimdi normal mi? Bir dakika dur şimdi. Oğlum. Çok oyunculu. Tamam. Şöyle şöyle. Hemen bir mod seçimi, tamam şimdi ya, ya zaten bir köşk var, tamam mı? Standart ve abi şimdi e, şöyle ki çok garip bir şekilde e, normal değil abi, zor değil. Lan normal normal. Normal başla. Şöyle şöyle Adresi uzun bir süreden sonra, yani uzun bir süreden iki üç ay oldu bayağı, yani ba yani YouTube'a ilk, yani ben en son ne zaman çekmişim biliyor musunuz? Bayağı bir oldu çekeli. Ee, bir de şimdi şöyle arkadaşlar, bak bir şey söyleyeceğim. Çok ciddi bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar e, şimdi benim toplam izlenme, yani toplam izlenme gibi şey, yani kanalımın toplam görüntülenmesi. İşte ben battaniye çekeceğim. Çünkü benim oda soğuk. Benim <clears throat> de hastayım, başım ağrıyor falan. Ee, benim ya oyunu öğretme daha. Çünkü benim arkadaşlar ya tamam tamam oyunu bana öğretiyor, oyunu bana öğretme. Benim arkadaşlar toplam izlemem üç bin, tamam mı? üç bin kişi beni izliyor, tamam mı yani? Toplam kişi. Oyunu bana öğretme, döverim onu. Şöyle arkadaşlar e, ben yani eğer ki beni izleyen bu üç bin kişi de yani üç üç bin kişinin hepsi eğer ki bana abone olsa şu an ben var ya bayağı bir abone olur yani. Ama işte olmuyorsunuz, niye olmuyorsunuz bilmiyorum. Ol, yani olsanız aslında çok hiçbir şey olmaz biliyor musunuz? Yani abone olsanız ben çok ben çok mutlu olurum. Gerçekten vallahi mutlu olurum. Burada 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 burada. Burada. Oluyor arada. yirmi tane mi? Evet, normal girdik değil mi? Biz normal girdik, evet. Normal gelince yirmi tane oluyor. Şöyle.
Hayır, ben bu oyunu küçükken de oynuyordum. Es, es, yani eskiden yani daha YouTube'a başlamadan yani, yani beş altı yaşındaki bana düşün ama beş altı yaşındaki bir Ensar beş altı yaşındaki Enso şey oynuyor. E S oynuyor. Nerede şimdi? Yok. A İşte abi şimdi bunun a, e, alt kata inmesi lazım. Çünkü benim yani üst kata çıkacağım. Çünkü üst katta daha böyle lootlar mutlar bayağı bir şey oluyor yani. <laughs> Kardeşim bağırıyor ki yer şey diyor, FIFA oynuyor da şey diyor, anasını s**timin orospu hakemi falan diyor, küfür ediyor piç ya. Küfür ediyor şerefsiz herif. Burada bana bak. Sen bu kadar yaşa. Gele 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 gele. Aman dem. Ya gitsene. Nereye çıkayım? Nereye? Nereye ya? Lan orospu çocuğu yukarı çık, yukarı çıkıyor. Aşağı insene lan göt. Lan oğlum aşağı insene, sen niye aşağı inmiyor bu ya? Sokarım ben böyle şey. Al şunu. Böyle durursa ben de bu oyunu oynadığım zaman şu korka korka oynadım böyle. Şerefsiz köpek. İt oğlu it. Çişim geldi. Nereye gitti acaba? Tamam bir dakika. Şimdi o en üst kattaki ben şuraları birazcık lootlayayım. Burada güzel lootlar var. Ver şunu. Ben de bulamadım. Bu zoruma gider. Dakikada gidiyor bir saniye. Bunu alacağız.
Şimdi bir dakika, şimdi bu üst kattaki benim e, bir alt kata, yani şey bir üst kata gitmem lazım. Oradan orada ışınlarsa artık alt kata. Korkuyorum oğlum ya. Ama hangi kat olduğunu bilmiyorum. E bok yemeni gördü, bok yemeni gördü. Bir dakika, bir dakika, şu yukarı çıkalım bir. Buradan bir tane çıktı, çok iyi, tamam. Şimdi arkadaşlar son iki üç tane bulursak Bir dakika. Arkadaşlar son bitti. Tamam mı? Bitti arkadaşlar. Şimdi bu eğer şimdi bunun alt şimdi bak beni eğer ki e, beni orta kata ışınlasın bu, tamam mı? O, inşallah beni inşallah orta kata ışınlarsın. Evet arkadaşlar, e, bu yani bitirdik. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bir, bir sonraki videoda görüşürüz. E, bu videonun sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay.